Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün çok lezzetli yine yalancı boşnak mantısı yapacağız inşallah. Milföy hamurlarımızla yapacağız sevgili izleyicilerim. Bir paket şöyle benim milföy hamurum var. Görmüş olduğunuz gibi burada açtım. Erimesini bekledim biraz. Çok fazla eritmeyeceğiz arkadaşlar bunda. Normal yumuşaklıkta olacak. Şöyle gördüğünüz gibi fazla eritip de yani o zaman yapışır ve zor şekil veririz arkadaşlar. Bunda fazla eritmeyeceğiz. Normal yumuşaklıkta olacak. Buraya kenara koyuyorum. Malzeme olarak arkadaşlar içerisine aynı mantının içine kor gibi kıyma dolduracağız. Sevgili izleyicilerim, robotumdan bir tane normal boy soğan, iki tane yeşil biber, şöyle biraz tutam da maydanoz. Arkadaşlar güzelce robottan ezdim, iyice bir ufattım, yani ufak parçalara getirdim ki de görünmemesi için içinde iyice. Sonra da arkadaşlar normal buzluğumdan çıkarttığım kıymamla birazcık biber salçası, pul biber, karabiber, kimyon ekledim ve bu şekilde iyice yoğurdum görmüş olduğunuz gibi. İçerisinde hiç soğan parçaları falan yok. İyice ezdim çünkü robotumda arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şimdi şöyle tahtama ben hafif bir unlayacağım altını. Yapımı çok kolay, lezzeti çok süper bir mantı yapacağız sizlerle arkadaşlar. Boşnak mantısı. Biz milföy hamuruyla yapacağız inşallah. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hamurumuzun kağıt yanın üstün aralarındaki poşeti çıkartacağız önce. Bunu arkadaşlar böyle tam ortadan dörde böleceğiz. Bakın dört parçaya bölüyoruz sevgili izleyicilerim. Şu şekilde elime yapışıyor tabii ki yumuşadığı için. Evet sevgili izleyicilerim, böyle dört parçaya keseceğiz mantımızı. İçerisine içimizi koyacağız, kıymamızı. Görmüş olduğunuz gibi mantımızı şöyle mantı şeklinde güzelce kapatacağız. Bakın arkadaşlar, şu yanlarında iyice yapıştıracağız ki de piştiği zaman kıymamız dışına çıkmayacak, taşma yapmayacak.
Şöyle. Ondan sonra da bu şekilde koyacağız tepsimize arkadaşlar. Şimdi ben burada fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime bu mantılarımı dizeceğim bu şekilde. Bir pakette arkadaşlar 10 tane, 10 parça yani 10 dilim yufkamız var. Şöyle iyice yapıştıracağız. Bu şekilde tepsimize koyacağız arkadaşlar. Yapımı çok kolay ama inanın lezzeti de gerçekten yani mantıdan hiçbir farkı olmayan. Bunu da biraz tabii yanlış yapıştırdım. Neyse olsun, olur o kadar. Evet. Şöyle arkadaşlar, yani içine kıymamızı dolduracağız. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın hamurumuz bitene kadar arkadaşlar bu şekilde kapatacağız. Ne kadar yapmak isterseniz tabii ki evdeki kişi sayısına göre sevgili izleyicilerim, ne kadar yapmak isterseniz o kadar yapabilirsiniz. Ben şimdi bugün bu bir paketle yapacağım arkadaşlar. Şimdi şuradan bir tane daha alacağım hamurumdan. Şöyle bir tane daha alıp altındaki tabii ki plastiğini çıkartacağım ve şuraya tezgahıma koyup yine böyle 4 parçaya keseceğiz arkadaşlar. Böyle bunu da yapayım, sizlere göstereyim. Ondan sonra fazla uzatmamak için arkadaşlar videomu ara verip tekrar ara ara sizlere göstereceğim inşallah. Bakın şöyle mantı şeklinde düreceğiz. Bu şekilde de tepsimize dizeceğiz arkadaşlar. Görünümü de muhteşem olacak. Kendisi de muhteşem, lezzeti de daha bir muhteşem olacak inşallah.
Şöyle dört ucunu yani burada yukarıda birleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Şöyle dört köşeyi birleştirdikten sonra da şu yanlarını kapatıyoruz. Hani bilen arkadaşlarımız zaten biliyor. Mantıyı herkes yapıyor evinde de. Bilmeyenler için yani yeni evli kardeşlerimiz var, öğrencilerimiz var. Şöyle arkadaşlar bu şekilde kaç tane çıkarsa tepsime koyacağım. Ondan sonra da fırınımızda bu mantılarımızı kızartacağız arkadaşlar. Şöyle koyayım şuradan daha güzel görünür. Böyle. Bu şekilde arkadaşlar ben hamurlarımı yapmaya devam edeceğim ve ara ara sizlere tekrardan döneceğim inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, bu sonuncu şöyle yaprak milföyümü de açıyorum, görmüş olduğunuz gibi. Bu baya biraz daha yumuşamış, eridiği için yapışıyor. Şöyle bunu da dörde keseceğiz. Arkadaşlar mantı şeklinde kıymamızı fazla yapmışsın biraz. Artık onu da başka bir şeyde kullanırım. Şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Her tarafını göstermiş olduğum gibi tepsimize diziyoruz. Arkadaşlar 10 yaprak vardı paketin içinde. Yani 4'e bölünce de 40 tane bu şekilde mantımız oluyor sevgili izleyicilerim. 40 adet yani böyle iri iri mantı yapmış oluyoruz. Bir tepsi de doldu yani neredeyse tam bir tepsi oldu. Fırın tepsisiyle bayağı da bereketli oldu maşallah maşallah. Kolay mantı yapmak isteyenlerin, canı hemen mantı isteyenlerin akşam bile arkadaşlar, gece bile kalkıp hemen yapıp üzerine de bir bol sarımsaklı yoğurtla tereyağı döktük müydü? Tamam sevgili izleyicilerim. Oh, daha ne olsun yani.
İlla ağır yufkalar açıp da keseceğiz, yapacağız diye bir şey yok. Değişik değişik lezzetleri, değişik değişik tatları yapıp deneyip bakmamız lazım arkadaşlar. Hep aynı şekillerde, aynı yerlerde kalmamamız lazım. Ben çünkü değişiklikleri çok seviyorum. Değişik tatları, lezzetleri de beğenip sizlere yapmayı, göstermeyi inşallah göstermeye devam edeceğiz böyle arkadaşlar. Dediğim gibi beğendiğim, yaptığım. Bakın arkadaşlar mantılarıma bir. Şu son parçamı da koyacağım şuraya. Arkadaşlar normalde boşnak mantısı ters konuluyor şöyle. Şu şekilde. Böyle bu şekilde ters ters diziyorlar tepsiye. Bilenler biliyordur. Şöyle tepsiye ters ters dizilip pişiriliyor. Ama arkadaşlar dediğim gibi ben bugün böyle değişik de pişireceğim. Değişik deneyeceğim. İnşallah bu şekilde de çok güzel olur ve beraber birlikte pişer görürüz inşallah. Evet sevgili izleyicilerim. Şöyle güzelliğini görüyorsunuz mantımın. Bir tepsimi çevireyim. Hemen kolaycacık. İçine patates falan da koyabilirsiniz arkadaşlar. Patatesli mantı yapanlar da var ama bizim evde patatesli sevmiyorlar. Onun için kıymalı yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi fırınım ısınıyor, açtım. 200 derecede ısınıyor. 200 derecede 180-200 arası şöyle hafif milföylerim pişip kabarana kadar kızartıp size sonra servis aşamasında döneceğim inşallah. Evet arkadaşlar, mantılarımı pişirdim, fırından çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi o kadar güzel oldu ki de. Böyle bu şekilde bile yeniliyor yani. O kadar lezzetli, çıtır çıtır. Böyle de yedim ben. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde yani börek olarak bile yiyebilirsiniz. Böyle dizdim ben bunda. Böyle yapmak istedim. Normalde dediğim gibi boşnak mantısını şöyle ters çevirip ters koyup fırına dizip öyle de yapılıyor ama ben bugün milföyle değişik bir mantı yapmak istedim. Çok da güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şuradan sunuma geçeceğiz. Bunu kenara alacağım. Şuraya tabağıma Evet sevgili izleyicilerim, servis tabağımıza mantımızı alıyoruz. İstediğimiz kadar, yiyeceğimiz kadar tabağımıza alacağız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, püf noktası sıcak sıcak yerseniz yani daha güzel oluyor. Milföy hamuru fırından çıkar çıkartmaz yani şöyle bir 5-10 dakika bekleyip yiyebilirsiniz. Bir paketten bayağı da mantı çıktı görmüş olduğunuz gibi. Lezzeti muhteşem yani. Çok beğendim. Şimdi arkadaşlar şurada çırpmış olduğum sarımsaklı yoğurdum var. Görmüş olduğunuz gibi üzerlerine böyle sarımsaklı yoğurdumuzu dökeceğiz arkadaşlar. Tabii ki olmazsa olmaz üzerinin pul biberi, tereyağısı, görmüş olduğunuz gibi pul biberini, tereyağısını da böyle yakmadan kızarttım arkadaşlar. Of of yani öyle bir güzel koktu ki de şu tereyağı da biberle. Şöyle. Evet sevgili izleyicilerim, yemeğimizin güzelliğini şuradan sileyim şurayı da hemen. Gördüğünüz gibi sunuma, servise hazır mantımız. Muhteşem lezzetli oldu arkadaşlar. İnanın hem kolay bir tarif hem de lezzeti çok güzel bir mantı. Şöyle arkadaşlar batırıp ben bir tadına bakayım. Lezzet %100 garantili arkadaşlar. İnanın mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Vazgeçemeyeceğiniz, bırakamayacağınız bir tarif olmuş. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet şifalar olsun. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.